Arkadaşlar merhaba. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ne yapıyorum? Ben hava bugün çok güzel olunca şöyle topraklarımı bir havalandırayım dedim. Ufak tefek diplerinde kalmış. Şaşırtılması gereken hem onları ayarlayayım istedim. Şöyle bakın diplerinde küçük küçük bir sürü <clears throat> şey kalmış. Şöyle yapraklar, onları temizleyeyim istedim. Temizliyordum, aklıma geldi. Sizle de dedim paylaşayım. Bakın Big Frost'un dibi bebekli. Şöyle kökleri de çok güzel. Toprağım da harikaymış zaten. Bunları bir hem bahara adım atmadan önce bir adapte olsunlar yerleri değişince diye bir söküm yaptım. Gübrelemeden şöyle durumlarına göre bakacağım. Bakın içine. Harika. Lovely Rose. Şöyle temizlemek istedim arkadaşlar biraz. Sizle yapayım diye. Hepinize iyi seyirler diliyorum bu arada. Şuna bakın ne kadar çoklu. Ayrılacakları ayıralım bunlardan da. Böyle muhakkak köklenmişti. Ufak tefek köklenmişler. Ne kadar güzel olmuş. Şöyle alt üst edelim ki çok güzel toprağım var. Bakın yumuş yumuş. Da bebeklenmiş. Bakın. Şu dikelim burada. Şunu bilemedim. Değişik olmuş. Saksımı yaptım. Şunu düzenledim arkadaşlar. Bakın şurada Springtime'da çiçek açıyor. O kadar güzel çiçekleri var ki muhteşem ya. Çay içiyorum.
Bugün de çok güzel hava var. Dün bayağı bir esintiliydi. Hatta akşam yağmur falan yağdı. Bugün de hava çok güzel. Bakın bu çift başlı olmuş arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah. Ben dikerken ezan dinleyelim hem. Şöyle siz de izleyin.
Süper bu. İnanın yandım arkadaşlar. Allah ezan da bitti. Çok sıcak.
Şunun güzelliğine bakın, pembiş pembiş. Kuş ne güzel ötüyor. Daha iyileşemedim arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Toprağım nemliymiş. Akşam da yağış olunca biraz altı nemli. Kuru gibi geliyor üstten ama nemli arkadaşlar topraklar. Boşaldı. Şunun ne olduğunu bilemedim. Şuradaki saksımı boşalttım arkadaşlar. Biraz bunları ekleme yaptım. Şöyle. Bunu da dikelim.
Evet, ben bir toparlayayım saksımı. Bir tane de şurada şunlar kalmış. Şunu da dikmem lazım. Bakın. Burası tamamlandı. Şurası az bir boşluk kaldı. Orayı da bir şeyler ekeyim. Şuraya. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar burayı bitirdim. Şöyle göstereyim şu saksımı. Bakın. Buraya küçük minnoşlarımı diktim. Burası da böyle rengarenk oldu. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Benim kızlarım uyandılar ve büyümeye geçtiler. Görüyor musunuz? Şöyle çok tatlı oldular. Zaten akualislere diyecek hiçbir şey yok. Muhteşem renkleriyle, gül formlarıyla muhteşemler. Bunlar da öyleler. Şu serana. Burayı düzenledim arkadaşlar. Şöyle bu kasamı yeniden söktüm, diktim. İyi ki de sökmüşüm. Şöyle ufak tefek sağdan soldan çıkan yapraklar vardı. Mesela olanlar olmayanlar falan. Bilmiyorum ne kadar olurlar artık. Elimdeymişken hepsini aradan çıkarayım istedim. İyi ki de yapmışım. Bazılarının işte kök çürümeleri olmuş tabii. Zirai de onlardan çıktılar. Epey bir yıprandılar. Topraktan çıkmışlar falan işte böyle. Benim kızçelerim bir şekilde toparlanması gerekiyor. Sırayla yapacağım inşallah.
Saksıları boşalttım arkadaşlar. Şurada da benim kızçalar büyüyecekler. İçi bebek dolu. Bir de burayı düzenledim. Şu koca kafalı kızlarımı aldım buraya. Şöyle dastirozlarım, rezilerim. Böyle göstereyim. Astirozlar çok güzel renk alan bir bitki. İki tane var bende. Şu kızım zaten hep kırmızı. Burayı da düzenledim. Opalinalarım vardı burada. Şöyle yapraklarını sıraladım arkadaşlar. Buraya poligonselerimi diktim. Bunların köklerinde bir sorun oluşmuş. Onları düzenledim. Şöyle. Bir bebekliydi zaten. Tamam. Şu kızçelerim de artık bakın göbekten düzelmeye başladılar. Burası böyle arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu kamp ateşinin verigatalısı arkadaşlar. Kamp ateşinin verigatalısı. Bundan sonra daha da güzelleşecektir. Evet, bugünlük de bu kadar olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim. Burayı da göstereyim. Şöyle bir tane kargom vardı, onu ekleme yapayım. Bakın çok güzel ya. Muhteşem oluyor. Bunlar yazın tabak gibi açılıyor arkadaşlar. Kışın böyle kapanıyor, küçülüyor. Şu kızlarımı dışarıya aldım. İçeride altta kaldıkları için nem fazlasından biraz kötü olmuşlar ama dışarıya çıkardım. Açık balkona. Çok güzel olmuşlar. Burada da bakın Erikatal Afra, şu Magma Pearl, her tarafı bebek dolu arkadaşlar. Şu Afterglow'um renginden belliydi kötü oldu. Alt yapraklarının olduğunu siz de biliyorsunuz. Böyle buraya şöyle aldım, sıraladım. Büyük olanları. Evet.